İlk iddia kuponun hediye, canlı maçlar, fenomen tahminleri ve bir dünya eğlence Tuttur'la cebinde. Sen de Tuttur'a gel, hediyeni al, eğlenceye ortak ol. Tuttur, en kral sensin.
Hem üzüldüm hem utandım. Yani böyle bir oyun uzun zamandan beri sergilemiyor Galatasaray. Bu kadar aciz durumda olan bir Galatasaray ben uzun zamandan beri görmedim. Yani ilk yarıda senin gol beklentin 0.05.
Futbol sadece koşu mesafesiyle de topa sahip olmakla açıklanacak bir oyun değil yani.
Yani Mourinho bir galip geldiği maçtan sonra bir açıklaması vardı. İşte topa sahip olma oranı çok çok daha düşüktü diğer takımdan ama galip gelmişlerdi. O da demişti topu alsınlar eve götürsünler, ben galip geldim. <laughs>
<laughs> Gerçekten öyle.
Yani.
Fanzin Galatasaray başladı. Her çarşamba olduğu gibi Ümit Davala ile beraberiz. Galatasaray gündemini konuşacağız. Programa hoş geldiniz. Hocam hoş geldin sen de.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Merhaba. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bugün Galatasaray'ın gündemi her zaman olduğu gibi yoğun. Barcelona maçı var tabii. Barcelona maçı ağırlıklı konuşacağız. Kulüpte de gelişmeler var. Hemen bir hatırlatmamız var, ardından başlıyoruz. İlk kuponunu Tuttur uygulaması üzerinden oyna. 100 liraya kadar bonus kazanma fırsatını kaçırma. Yorumdaki linkten Tuttur uygulamasını indir, üye ol ve ilk kuponunda 100 liraya kadar bonus kazan diyelim ve programı hızlıca başlayalım. Hocam Barcelona maçı artık geldi çattı. Yani uzun zamandır Galatasaray'ın rakibi kim olacak, Mart'ta ne olacak tartışmaları vardı. Biz de programlarımızda hep anlattık Avrupa Ligi'nde ne olur diye. Barcelona çıktı ve Nou Camp'ta tarihi bir maç olacak bence. Çünkü en son 2002 yılında yanlış hatırlamıyorsam Galatasaray oynadı. Nasıl bir maç olur sence? Önce öyle başlayalım. Maçı bir konuşalım.
Yani ya şu Konya maçını seyrettikten sonra hiç ümitli değilim o maç için, onu söyleyeyim yani. Normalde baktığın zaman bu sene ligde çok farklı oynayan bir Galatasaray, Avrupa Ligi'nde çok farklı oynayan bir Galatasaray vardı ama şu an son dönemde oynanan lig maçları bana hiç ümit vermedi Avrupa Ligi için. Dolayısıyla diğer grup maçlarından tabii ki çok çok daha zor geçeceği kesin. Sonuçta bir Barcelona var karşında ve formda bir Barcelona var karşında. Dolayısıyla hem onların saha ve seyirci avantajı ve şu andaki form durumu gerçekten çok ciddi bir rakip oluştu Galatasaray için. Kolay olmayacak. Perşembe gününe az bir zaman kaldı. Ona göre de tabii ki Galatasaray hazırlıklarını yapacaktır.
Arda gitmedi sadece. Arda'nın alınmamasını nasıl yorumlarsın?
Arda'ya şu anda ceza veriliyor diye düşünüyorum ben. Yani bu yaptığı paylaşımdan dolayı yönetim tarafından ve hoca tarafından, teknik ekip tarafından büyük tepki çekti.
Hı hı.
Dolayısıyla ona da bu şekilde cezalandırıyorlar bana göre. Çünkü ne olursa olsun Arda şu anda Galatasaray, hem Galatasaray'da hem yurt dışında çok iyi temsil eden bir isimdir. Ve eski kulübüne karşı onu dışarıda bırakmak ne kadar doğru da onu tartışmak gerekir. Çünkü
Hı hı.
Barcelona'da mutlaka Arda'yı görmek istiyordur Nou Camp'ta. Dolayısıyla dediğim gibi onlar kendi aralarında hesaplaşmış durumdalar.
Çünkü Omar listede yok. Mesela Omar takım uçağında yer aldı takım bütünlüğü açısından. Arda'nın olmaması gerçekten bir mesaj niteliğinde.
Evet.
Arda için de üzücü bir durum olmalı. Çünkü eski takımı Barcelona, orada olmak yeniden futbolun son dönemlerinde onun için de güzel bir anı olurdu diye düşünüyorum.
An olurdu, evet.
Ama böyle bir karar alındı. Tabii saygı duymak lazım. Maçın içine biraz geçelim.
Hatta ayrı bile çalıştırılıyordu. Arda takımdan ayrı çalıştı hatta.
Evet evet.
Öyle bir durum da vardı.
Evet, yani bir nevi artık olmayacak gibi.
Tamamen kopma noktasına geldi artık zaten.
Aynen.
Son 2 ay, 3 ay.
Evet, sonra bırakacak muhtemelen zaten.
Evet.
Takım içine biraz geçelim, saha içine. Şimdi Muslera mı Peña mı? Muhtemelen Peña olacak kalede. Sacha Boey zaten tek alternatif olmayan oyuncu konumunda sağ bekte. Ortada Nelson Marcao, solda Ömer mi Patrick Van Aanholt mu? Öyle bir durum var. Orta saha belki hani yine Taylan Berkan Çıkıldı.
Büyük bir ihtimalle ben de öyle düşünüyorum.
Soso, Kerem, Muhammed gibi duruyor. Yani şu an en azından intiba bu. Bir sürpriz bekliyor musun ve nasıl bir kadro olur sence? Mesela kaleden başlarsan Peña mı Muslera mı? Muslera'nın maç eksiği var ama tecrübesi var. Peña da şu an oynayan kaleci.
Peña bir de oynayan kaleci, hem Barcelona eski oyuncusu yani sonuçta kulübü, takımı da çok iyi tanıyan bir kaleci. Genç olmasına rağmen şu anda Galatasaray'da iyi izler bıraktı.
Hı hı.
Bence Peña orada değişmez. Muslera yeni sakatlıktan çıktı. O riski atmazlar bence Muslera'ya. Ama ilk 11 konusuna gelince o kadar çok değişken oynayan bir Galatasaray var ki son dönemlerde yani maçtan maça, bir haftadan diğer haftaya 5 kişi aynı anda değişen bir kadro kuruldu.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda kimin nasıl veya kim oynayacağı şu anda tam olarak bilinmez.
Hı hı.
Çünkü hem öyle yapıyorsun, yani sürekli bir kadro değişikliği var. Konya maçına geliyorum. Devre arasında o kadar kötü oynayan bir Galatasaray var. Devre arasında oyuncu değiştirmiyorsun. Yani bunu anlamış değilim. Madem kötü giden bir şey var, orada değiştirmek zorundasın. Ama dediğim gibi yani şu anda kim kimler oynar. Orta saha ben seninle hem fikrim. Orada Berkan Taylan Cicaldau o değişmez bence. Çünkü o Avrupa Ligi'nde oynayan orta saha.
Hı hı. Bir oyun ezberi var orada.
Evet aynen oynayan bir orta sahada zaten.
Hı hı.
Dolayısıyla ileride Kerem değişmez. Gomis oynar mı oynamaz mı? O meçhul. Onu da
Ya belki Konya maçında Muhammed'i yedek soyundurdu hoca. Belki Muhammed'i ilk 11 düşündüğünde o.
Gomis'le konuşmuştuk der hatırlarsan, gücü yetmiyor.
Hı hı.
Yani o bu Konya maçında son dönem, son Konya maçında daha doğrusu çok belirgindi. Yani gücü eksik.
Top hücumdan defansa döndüğünde mesela o kare Galatasaray'ın yarı sahasına geldiği zaman kadraj, Gomis hala yoktu. Ancak işte top tekrar Galatasaray'a geçip de hücuma kalktığında tekrar kadraja giriyordu. Yani kopukluk çok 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 büyük bir mesafe, evet, orta sahada.
Orada bir kopukluk oluyor diyorsun. O mesafe de önemli mesafe, 15-20 metre.
Çok genişleyen bir orta saha var.
Hı hı.
Yani boyuna çok kopuk bir oynayan Galatasaray var. Dolayısıyla Gomis belki değil de orada Mustafa Muhammed daha iyi bir tercih olur. Babel
Babel de olabilir. Yani sağda belki Babel mi, Soso mu?
olabilir. Çünkü son dönemlerde hem ilk 11 oynayan hem sonradan oyuna dahil olan da Babel.
Aha.
Baktığın zaman daha ısınık şu anda Feghouli'den.
Hı hı.
Barış Alper tamamen unutuldu. Onu da bilmiyorum niye. Morutan da aynı şekilde morutan bir bakıyorsun 21'lik kişilik kadroda yok.
Hı hı.
Ondan sonra bakıyorsun ertesi hafta kadro girmiş, son dakikalara giriyor.
Konya maçının son dakikalarda oyuna girdi.
Yani bu oyunculara geçen de anlatmıştık, yani bir güven eksikliği var bu yüzden dolayı. Yani bir bakıyorsun kadroda yok, bir bakıyorsun kadroya girmiş, bir bakıyorsun ilk 11 oynuyor. Yani tamamen belirsizlik var kimle oynayıp oynamayacağı. Dolayısıyla bu oyuncular da sirayet ediyor. Yani önümüzdeki hafta acaba oynar mıyım veya ne bileyim o şekilde hazırlanmak çok çok farklı oluyor tabii ki. Çok değişkenlik iyi bir şey değil, bunu da önceden anlatmıştım. Yani bir kadro iskeletini oluşturduktan sonra ancak işte bir iki oyuncu değişir haftalarda ki bilhassa her haftada, yani haftadan haftaya oynayan maçlarda çok büyük değişiklikler olmaz. Ancak şimdi işte belki şu arada Şampiyonlar Ligi var, arkasından Beşiktaş maçı var. Orada belki bir değişiklik yapabilirsin ama her hafta oynanan maçlarda bu kadar çok değişiklik yapılmaz.
Bir de Pulgar meselesine geleceğim hocam. Pulgar geldiğinde gerçekten Galatasaray taraftarı işte medyada da sosyal medyada da bir umut ışığı gibi olmuştu. Galatasaray sonunda bir 6 numara aldı gibi. Ama gelin görün ki şu anda pratikte öyle bir durum yok. Ve hoca memnun olmadığını da ifade ediyor Pulgar'la alakalı performansından. Başta fiziksel olmak üzere. Çünkü oyuncunun kalitesini tabii ki tartışamayız ama performansa yansımıyor bu. Bunun sebebi sence ne? Ve Pulgar konusunda Galatasaray ilerleyen haftalarda kullansa diyeceğim ama lig de bitiyor.
Evet.
Zaten 4 aylıktı.
Ya bu tip adamları, yani kendi takımında az oynayan kişileri Galatasaray'a gelip de ancak oynatarak bir yere vardırabilirsin.
Oradaki sorun ne sence?
Yani ilk iki maçta 10 dakika, 10 dakika sonra işte oynat ilk 11, 60'ta çıkar, sonra tekrar yedek soyundur. Bu şekilde hiçbir yere varamazsınız. Pulgar da zaten o şekilde sahada. Kafası çok başka bir yerde. Konya maçında seyrettik. Hem kafası başka yerde hem ben burada yani şans alacak bir adam değilim, yani konumda değilim diye düşünüyordur. Yani ben buraya geldiğimde direkt banka oynayacak bir yapıya sahibim veya bir kariyere sahibim diye düşünmüştür. Şu an Torrent ona şans veriyor gibi duruyor. Yani ikinci adam gibi. Yani al sana şans, iyi oynarsan formayı kaparsın gibilerinden. Ama dediğim gibi bu tip oyuncuları sürekli oynatarak ancak kazanabilirsin. O şu anda Eksik Pulgar'da. Bir de şöyle bir şey var. Galatasaray'ın oyununda 6 numara oynamak veya orta saha oynamak gerçekten hiç kolay değil. Çünkü hep birlikte savunma yapıyorsun. Savunmada topu kaptıktan sonra ileriye çıkıyorsun. Ceza sahasına kadar gittin diyelim. Orada tekrar top kaybettiğinde baskı yapıp tekrar topu kazanmaktansa o baskı oluşmuyor. Tekrar 60-70 metre geriye koşup yani sürekli bir git gel git gel git gel.
Dönüyor.
Bu oynamayan oyuncu için daha da zor. Oynayan için de zor zaten bu durum.
Tabii.
Dolayısıyla Pulgar için de şu anda o oyun içinde kaybolan bir görüntüye sahip. Daha kompakt, daha birlikte oynayan bir Galatasaray, Pulgar daha ön plana çıkar.
Tabii biraz daha dar alanda oynamayı hedefliyor Galatasaray ama bir türlü mümkün olmuyor. Konya maçı buna çok iyi bir örnek. Çünkü topu iyi kullanan bir rakip olduğunda Galatasaray resmen Konyaspor maçının topun peşinden koşmaktan, yani koşu mesafeleri deniyor ama onun sebebi biraz Galatasaray'ın topun peşinden koşması gibi.
Evet. İşte Konya baktığın zaman lig ikincisi şu anda.
Hı hı.
Maçı da seyrettik. Ondan önce Göztepe Rize maçları da vardı. Hatta şunu söyledik, Galatasaray maçı domine etmiyor, yani domine etmeden kazanıyor.
Hı hı.
Bu alttaki rakipler sonuçta, yani baktığın zaman bir Konya gibi değil Göztepe veya Rize bir Konya gibi değil. Ama işte daha ciddi rakiplere karşı oynadığın zaman ne kadar mahkum oynadığını görüyorsun Galatasaray'ın. Aciz bir durum. Yani ben üzülüyorum bu duruma. Yani sürekli atak yiyen, sürekli pozisyon veren, şu an bir de normalde hiç kafa golü yemeyen bir Galatasaray bu maçta iki tane kafa golü yedi baktığınız zaman. Yani yan toplarda da sıkıntı var. İşte Marcao olan Gomis aynı anda topu çıkıyor. Bir başkası vuruyor, rakip oyuncusu vuruyor topa. Direkten dönüp o Rahmanovic'in attığı gol mesela. Büyük sıkıntılar var yani bu top kayıpları devam ettiği sürece Barcelona maçı daha da zor geçecek. Çünkü yani şöyle söyleyeyim sana, topa sahip oranı %80, %20 olabilir bu maçta. Eğer bu kadar top kaybedilirse. Yani bunlara çok dikkat etmek lazım. Tamamen full konsantre, tamamen iyi defans yapıp takım halinde aldığın toplarla hücumu düşünmezsen eğer, dediğim gibi yani %80, %20 maç bitirirsin ve hiç pozisyona girmeden maç bitirirsin.
Hı hı. Tabii çünkü tabii baskı da yiyecek Galatasaray ki baskı yediğinde Galatasaray'ın en büyük zaafı çıkarken o kaptırdığı toplar bireysel.
Ve bu Konya maçında olduğu gibi eğer sen çok adamla çıkıp da o boşlukları verirsen defansın arkasına ve arasına çok çok iyi koşular yapan oyunculara sahip Barcelona. Yani bir Dembele'si, Aubameyang'ı, Adama Traore'si, Frenkie de Jong orta sahada, Ferran Torres aynı şekilde.
Traore'si, Ferran Torres, yani gerçekten Depay var.
Bu alanları çok iyi kullananlar, evet.
Memphis Depay.
Bu alanları çok iyi kullanan oyuncular var.
Yani ciddi hızlı bir takım. Çok hızlı bir takım.
Yani Marcao da Nelson da yani Galatasaray'da çok çok hızlı olan stoperler değil. Çok çok süratli olan stoperler değil.
Hı hı.
Dolayısıyla o alanı çok açarsan, kalenle defans arasındaki alanı, o da büyük zaaf getirir.
Peki şu avantaj olmaz mı hocam? Torrent şimdi yıllarca Barcelona'da çalıştı. Tabii ki Guardiola dönemi daha farklı, şimdiki Barcelona daha farklı ama benzer mantıkta oynamaya çalışıyor. Mesela Galatasaray'ın kaleci antrenörü yıllarca Barcelona'da altyapıda çalıştı. 20 yıl yanlış hatırlamıyorsam 22 yıl. Peña'nın gelişinde etken. Rakibi tanımak en azından bir nebze olsun. Ya tabii ki durdurmak çok zor ama bu bir avantaj olabilir mi Torrent'i Barcelona'yı tanıması sence?
Herkes herkesi çok iyi tanıyor yani. Sonuçta herkes analiz yapıyor. Günlerce, saatlerce rakip takımı analiz ediyorsunuz.
Hı hı.
Neyi nasıl oynadığını veya kimin nasıl oynadığını o şekilde görebiliyorsunuz, kestirebiliyorsunuz ama bunlara karşı önlem almak o sizin elinizde.
Hı hı.
Şu an o önlem o önlem alınabilir mi, alınamaz mı? Ben onda şüpheliyim. Çünkü Galatasaray'daki oyun çok farklı düşüncelere itiyor beni. Yani dediğim gibi Konya aynı, yani Konya'nın baktığın zaman yani bu maç 4-5 bitse kimse ağzını açamaz.
Farklı mağlubiyet gibi mi?
Yani o kadar net pozisyonları veya oluşmayan veya final pasları olmayan pozisyonlar vardı Konya'nın.
Hı hı.
Biraz daha dikkatli olsa çok ciddi gol pozisyonları üretebilirdi Konya. Ama bu Konya maçında olmayanlar Perşembe günü olabilir. Yani Perşembe günü Barcelona bunları affetmez. Şimdi mesela dün Bayern Münih Salzburg maçı vardı.
Hı hı.
Son 16 turunda baktığın zaman 7 tane gol atıyor Bayern Münih Salzburg'a yani. Büyük takımlar yani 3'ü buldu mu 4'e gidiyor, 4'ü buldu mu 5'e gidiyor.
Durmuyorlar tabii.
Durmuyorlar yani. Bu
Yani zor ama şu var hocam bir de.
Dünya Kupası'nda da Almanya Brezilya maçını hatırlarsın.
Ha evet, 7-1'lik maç.
Yani çok büyük hezimete uğrayan takımlar var aynen öyle.
Hem de Brezilya'nın evindeydi o maç.
Bir de o ip koptuğu zaman o atıyorum 1-2-0 mağlup duruma düştükten sonra işler tamamen daha çok sarpa sarıyor.
Çok acıydı.
Tamamen dağılmaya müsait bir Galatasaray var çünkü.
Peki oyuncu konsantrasyonu en azından mesela ben Konyaspor maçı gibi olacağını konsantre açısından, oyuncular bakımından düşünmüyorum. Çünkü Nou Camp ister istemez sizi konsantre eder. Ama yeter mi? Tabii ki yetmez. Ama konsantre anlamında mesela kötü mücadele ya da mücadele etmeme gibi durum olacağını zannetmiyorum. Skor tabii ki farklı olabilir. Ama Galatasaray mücadele etmeden olsa evet.
Korkmadan mücadele değil de korkmadan oynamak gerekiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi Elche Barcelona maçına baktığın zaman Elche de birçok pozisyona girdi.
Hı hı.
Birçok pozisyon harcadı, öne geçti, golü de attı hatta.
Öne geçti hatta. Hı hı.
Tamam pozisyon verdi geride ama dediğim gibi aynı şekilde bir sürü pozisyona girdi yani gol pozisyonlara girdi.
Ya çıkıp oynamak lazım hocam. Siz yıllarca oynadınız yani.
Tabii ama işte dediğim gibi önemli olan o kaptığın toplarla çıkarken o topu tekrar kaptırmamak önemli.
Birçok büyük maça çıktınız. Hı hı.
Yani çok sayıda adamla gidip defansla aynı şekilde orta sahaya yanaşıp, orta saha ofansa yanaşıp bir blok halinde oynarsan eğer orada kaptırın, tabii ki top kaptırabilirsin ileride.
Hı hı.
Bu gayet doğaldır.
Hı hı.
Yani sonuçta riskli bir oyun başlıyor ileride. Ceza sahasına yaklaştıkça tabii ki daha riskli oyun başlıyor.
Tabii.
Ama orada kaptırdığın topları tekrar baskı yaparak kazanırsan zaten o 60-70 mesafeyi sen silmiş oluyorsun. Yani Koşmak zorunda kalmıyorsun. Hem tasarruf ediyorsun gücünden, hem dinleniyorsun, hem tekrar topa sahip oluyorsun.
Grup maçlarında zaten hocam Galatasaray 30-35 metrede oynuyordu. Enine ve boyuna.
Başka türlü şansın yok zaten. Grup maçlarına baktığın zaman orada ciddi rakipler vardı.
Ya o daraltmayı yaparsın ancak. Tabii.
Lazio vardı, Marsilya vardı, Moskova vardı.
Hı.
Bunlar da ya şu anda kendi liglerinde iyi takımlar yani.
Tabii canım.
Dolayısıyla Barcelona maçı bir tık daha zor olacak. Ama işte dediğim gibi full konsantre değil, biraz da cesaret gerektiriyor bu işe.
Kesin.
Cesaret de aynı şekilde topu kaybetmek adına iyi işler yapmak zorunda Galatasaray.
Hocam bir de şimdi bu hafta konuşuldu, maçın dışına çıkalım biraz. Özellikle Burak Elmas'ın Fatih Hoca'ya daveti, hocanın davete verdiği cevap çok konuşuldu. Özetle Burak Elmas Fatih Hoca'yı da orada görmek istiyor, davet ediyor. Yani tek tek satır satır okumayalım ama Fatih Hoca da teşekkür edip kibarca reddediyor. Bu daveti ve cevabı nasıl yorumlarsın? Galatasaray'da çok alışık olmadığımız bir durum bu. Sayın Burak Elmas'ın daveti, hocanın cevabı çok da yani uzun zamandır böyle bir olay yaşanmadığı için hem daveti hem cevabı nasıl yorumlarsın?
Ya ben daveti biraz böyle bir suçluluk duygusu diye bakıyorum. Yani şimdi mi aklına geldi davet etmek? Yani bundan önce bir sürü maç oynandı. Dolayısıyla biraz suçluluk duygusu Burak Elmas tarafından. Zaten hocanın da bu daveti kabul etmeyeceğini zaten herkes biliyordur. Yani ben olsam söylerdim, herkes söylerdi bunu.
Hı hı.
Burak Elmas kendisi de biliyordur katılmayacağını hocanın ama ne bileyim öyle bir teklifte bulundu. Bir jest olsun diye belki.
Hı hı.
Ama sonuçta buzlar bu şekilde erimez. <laughs> Bana göre çok farklı şeyler olması gerekiyor. Sonuçta Burak Elmas işte maçlardan sonra koşu mesafeleri de veriyor. Ben yani Galatasaray'da oynadım, Milan'da oynadım, Bremen'de oynadım. Hiçbir başkan şimdiye kadar böyle koşu mesafeleri veya bu tarz verileri açıklamış değildi şimdiye kadar. Duymadım, görmedim de. Yani nereden çıktı bu veriler?
Hı hı.
Bunu anlamış değilim. Sonuçta yani herhangi bir geçmiş döneme mi sen bir şey işaret etmek istiyorsun veya başka bir anlamda mı bunları söylüyorsun? Bunu anlamış değilim. Ya da teknik ekipten birlikte hareket ediyorsun sen o veya direktifleri sen veriyorsun koşu mesafelerini bu şekilde yapalım diye. Sonuçta başkanın koşu mesafeleriyle veya verilerle hiçbir işi olmaması gerekiyor. Onlar çok farklı bir işlerde olmaları gerekiyor. Dolayısıyla belki de koşu mesafeleri bu yani gitgeller boşa koşmalardan dolayı belki <laughs> Burak Elmas O şekilde bu verilere varmıştır.
Uzamıştır.
Ama dediğim gibi yani yanlış açıklamalar bunlar. Yani bu tip olaylara, teknik açıklamalara bir başkan girmemesi gerekiyor.
Zaten koşu mesafesiyle açıklamak genel olarak hani Sayın Burak Elmas'ın açıklamasından bağımsız olarak söylüyorum. Nereye doğru koştuğunuz ve ne amaçla koştuğunuz önemli.
Evet.
Yani topun peşinden koşuyorsanız, rakip sizi koşturmuşsa Konyaspor maçında olduğu gibi bu iyi bir şey değildir.
Yani doğru koşu mu, yanlış koşu mu?
Aslında evet, yani boş koşu var, doğru şiddetli koşu var, hafif koşu var.
Onlar önemli. Aynen.
Yani koşunun da birçok çeşidi var. O yüzden sırf oraya bakarak yorumlamak, genel olarak biz de programlarımızda öyle yapmıyoruz yani.
Yok, oyuna bakacaksın. Tabii yani bazı maçlar var. Hani tırnak altında küçük takımlar atıyorum büyük takımlara karşı mesela 125 kilometre koşuyorlar.
Hı hı.
Öyle takımlar da var.
Tabii.
Ama ne oluyor? Gene mağlup oluyor yani. Sonuçta dediğim gibi doğru koşu önemli.
Tabii bu tıpkı şey gibi hocam, topa sahip olmak gibi %80 de olabilir.
Yani topun arkası.
Ama maç farklı da bir de yani futbol sadece koşu mesafesiyle de topa sahip olmakla açıklanacak bir oyun değil yani.
Yani Mourinho bir galip geldiği maçtan sonra bir açıklaması vardı. İşte topa sahip olma oranı çok çok daha düşüktü diğer takımdan ama galip gelmişlerdi.
Hı hı.
O da demişti topu alsınlar eve götürsünler, ben galip geldim. <laughs>
<laughs> Gerçekten öyle.
Yani.
Peki şimdi Barcelona maçı ile beraber son sorumla bitireyim. Beşiktaş maçı var. Sonra tekrar Barcelona. Yakın zamanda da Fenerbahçe. Şimdi geleceğe bakarsak Galatasaray'ı zorlu maçlar bekliyor. Konyaspor maçı oyunu, arkası öncesinde Göztepe Rize. Bu oyun gücü, bu tempo, bu yapı yeterli olur mu Galatasaray'ın bu kritik dönemecine?
Yeterli değil tabii ki. Yani Konya maçını zaten biliyorsun. Yani seyretten sonra hem üzüldüm hem utandım. Yani böyle bir oyun uzun zamandan beri sergilemiyor Galatasaray. Bu kadar aciz durumda olan bir Galatasaray ben uzun zamandan beri görmedim. Yani ilk yarıda senin gol beklentin 0.05, yani hiçbir şey gibi değil, gibi yani, değil mi?
Hı hı.
Baktığınız zaman. Hem o şekilde hem oyun anlamda hem tabii ki bu Barcelona maçı çok çok daha önemli moral motivasyon açısından. Çünkü Allah korusun yani çok çok kötü bir sonuçta bu sonuçtan da sen Beşiktaş maçına çıkacaksın.
Hı hı.
Dolayısıyla Barcelona maçını en iyi şekilde bitirip o şekilde Beşiktaş maçına çıkman gerekiyor. Bu da kolay bir şey değil. Dolayısıyla şu önümüzdeki maçlar çok çok zor bir döneme giriyor Galatasaray. Bir anda bakmışsın yine kırmızı bölgeye yakın bir duruma gelmiş olabilirsin. Dolayısıyla Avrupa Ligi'ni ben artık çok çok önemsemiyorum. Çünkü dediğim gibi Barcelona sen elensen bile kimse ağzını açamaz.
Hı hı.
Ama elenmek var, elenmek var yani. Hangi şekilde eleneceksin? Bu önemli.
Hı hı.
Umut her zaman vardır futbolda. Yani sonuçta iki maç üzerine oynanıyor. Orada atıyorum yani dediğim gibi çok farklı bir Galatasaray tekrar izlersek ki umuyoruz ki böyle olur. Yine işte karşı koyan, işte mücadele eden, işte kafasını tekmeye sokan bir Galatasaray seyredersek tekrar ve iyi bir sonuçtan Nef stadına dönersek ikinci maç için yine bir umut olur. Ve Beşiktaş maçının için de bir umut olur. Ama gerçekten kolay olmayacak ve çok büyük bir mücadele bekliyor.
Evet, bir hatırlatmamız var, onu da bitiriyoruz hocam. Tuttur'un efsane fenomeni Rindain 1982 Şubat ayında da durmadı ve kazandırmaya devam etti. Sosyal bahiste paylaştıkları kuponlarla takipçilerine tam 474.030 lira kazandırdı. Sen de kazanmak istiyorsan Tuttur'a gel, sosyal bahiste fenomenleri takip et, ustaların yeni kuponlarını kaçırma. Önümüzdeki hafta umarım güzel skorlarla, umarım Galatasaray'ın Nou Camp'taki iyi oyunundan bahsederek yepyeni bir fanzin yaparız diyelim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, hoşçakalın.
Uygulamaya özel ilk kuponunda 100 TL hediye. Popüler liglerden canlı maçlar, fenomen tahminleri ve bir dünya eğlence Tuttur'la cebinde. Tuttur, en kral sensin.